Yıkarlar orayı yemin ediyorum.
Bye bye abi.
Valorant, Valorant şey oyun oyun. O birisi...
Abi ne demek istedin yani ısrarla elli bir kişi izliyor yayına devam ediyor gibi bir şey mi?
Başka yayına
Evet evet yani niye çıkmıyor? Bak bu adam on dört bin kişi izliyor daha elli izlenmiyor demek ki, çık abi.
Twitch öyle bir şey değil ama adam yavaş yavaş
Aynen öyle, neyi zorluyorsun?
Adam yavaş yavaş büyüyecek işte. Yani izlene izlene. O elli gelecek, o yüz gelecek.
Abi, iki saatte bir kişi bile gelmedi.
Tamam ben sana mesela örnek örnek ver. Ticari kafa başka çalışıyor işte. Abi, şöyle
Abi biz ayakkabı işine devam edelim bence.
Abi ben sana farklı bir kanal önereceğim. Mia Khalifa.
Lan dur dur. Bak şimdi şöyle düşün. Mesela Çağrı sen ilk bu işe başlandığında kaç izleniyordun?
Ben ilk bu işe başladığımda e, iki binle ben açtım dükkanı.
Ya siktir git ya.
<laughs> Yok ben beş beş izleniyordum.
Mesela beş izlen.
oldu.
Ufak bir şeydi.
Bak.
on oldu, yirmi oldu, elli oldu. Ama elliden elli bir yapamadığım gün de yayını kapattım kanka. Ben de böyle bir adam. Herkes de haddini bilsin yani. Baktım olmuyor, kapat.
Amına koyayım ya.
Hakikaten herkes oraya gitti.
Öyle öyle büyüyor zaten.
Falan
Biraz öyle yani. Twitch olayı. Bak şimdi hype mesela Çağrı o, o zamanlar yirmi elli izlenirken şu anda adam dört bin ortalamaya falan sahip yani. üç bin ortalama, dört bin ortalamaya sahip. Biraz öyle büyüyor.
Mia Dövme yaptırıyor lan yayında.
Bir de bot atıyoruz bazen.
Oğlum başka yayıncının adını söylemeyin şu yayında ya.
Niye oğlum yasak mı?
Sert sert yeni kurallar. Oğlum.
Kemal yayını yirmi bin yapıyor. Yapalım mı lan? Ne, nasıl?
Ne senin yayını yirmi mi yapalım artık?
<laughs> Yok yok seninkini diyorum ya.
<laughs> He o panel çalışıyor mu da bugün?
Abi bir şey diyeceğim.
Panel kimde bugün?
İzleyecekseniz de, yayıncı izleyecekseniz de şu aşağıda Big Boss Life yazıyor ekipte. Oralarda takılın, boş verin geri kalan.
Bence de o oradan ayrılmasınlar bence Kemal.
Öyle de deme orospu.
beş yüz yirmi dört kişi olmuşuz. O zaman başlatıyorum. İkinci yarış geliyor. Map'imizin adı Speedrun ve yarış.
Hadi bakalım.
Başladı sayın seyirciler.
Kim açıyor onu?
At yarışı.
Bir daha vereyim ama aynısı ya.
Sende sende o Cyber. Benim boğaz şiş ya.
Canlısın.
Canlısın mı?
Boğaz yok.
Safkanlar box, safkanlar box içinde. Start verildi. Kelebekler Vadisi koşusu başladı. altı numaralı White beş boy kadar kaybetti. iki numaralı Deep Forest ise koşuya başlamadı. İkilerle birlikte bir numaralı Galactica liderliği aldı. Koşuya tempo verdi. bin dört yüz metre start yerini bir boy kadar önde geçti. Dışarıdan dört numaralı Transition dolandı. İkinciliğe girdi.
Ben çok açıktan aldım ya.
Onun bir boy kadar gerisinde yedi numaralı White Çiftçioğlu. Bir buçuk boy gerilerinde Hemen dışında üç numaralı Stop Stopping Me.
çok açıktan aldım. Allah kahretsin. <laughs>
boy kadar gerisinde. İç kulvarı beş numaralı. Evet, Urla Efes'i tutuyor. Urla Efes'in de iki iki buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Von Queen, daha sonra
Şurası önemli. Şurası önemli. Şurası önemli.
Metre start yerine geçildi. bir numaralı Galactica'nın liderliği viraja doğru yaklaşırken sürüyor. dört numaralı Transition, bir numaralı Galactica'nın kuyruğunda, onun yarım boy kadar gerisinde
Ah.
Baba,
içeride. yedi numaralı Bay Çiftçioğlu.
Ne dedim ya? Amına koydum, ne dedim ben şey miyim amına? Bütün
Oğlum aynı adam iki tane ayakkabı mı kazanacak şimdi o zaman?
Az önce Galactica mı kazandı
Olur kanka?
Adının adının olmama ihtimali yok. Adım bile yok. Tripleri başladı amına koyayım. Adının olmama ihtimali yok. Alıyor herkese. Chat'teki beş yüz elli kişi vardı zaten.
Adının olmadığını nasıl gördüm? beş yüz elli kişi.
Harbi. <laughs> Jartek bayağı önde bu arada. Jartek şuradan ilk çıkan isim olacak. Aynen öyle. Eğer ki eğer ki burada slowlamazsa kazanan da Jartek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şurada bir slow yemezse
Kemal'in Kemal'in burnu burun farkıyla dördüncülüğü aldı.
Senin belanı sikeyim ya. Jartek burada slow'u yemiyor ve kazanan isim Jartek oluyor sayın seyirciler. İkinci Musti otuz iki, üçüncü Memirzade, dördüncü Mucuk Mucuk, beşinci Mustafa Bey, altı Sventer, yedi Hungry Baby Nobs, Alaaddin Seyfili ve Beko Sesen T V.
Ben neredeyim amına koyayım?
Şöyle bir bakıyorum.
Diyeceğim.
Accuracy.
Adım bile yok.
Biz neredeyiz?
Adım bile yok. Siz çoktan düştünüz herhalde. Bakayım şöyle.
Neredeyim? Neredeyim ben?
Bak Çağrı sana bakayım mı şöyle? Yakından. Cyber burada.
Neredeyim Kanka? Big Olive'da mıyım? Neredeyim?
Sen Big Olive'a geçmişsin herhalde amına koyayım.
Ben
Nuri'yi gördüm arada bir. Senin pembe miydi lan senin şeyin?
Nuri normalde
Sen chatte V I P misin şey misin?
V I P. Şey moderatör.
Sen katılmamışsın ki oğlum.
Gördüm, Gördüm.
Ha, gördüm, gördüm kendimi gördüm.
gördüm, Gördüm şu.
Oğlum ben yokum.
Beni gören
Topu değişik olan var mı? Aranızda değişik bir top var mı?
Ben...
Benim var da şimdi bu kon... yeri değil yani burası.
Biri gelmedi. Biri kim Ago? Aa gerideymiş oğlum.
Benimkinin biri değişik yani ama burada anlatmak
Juros senin belanı sikeyim. Juros daha inemedi.
Ben, ben dördüncülükten nasıl bu hallere düştüm?
Oğlum sonuncu olacağım.
Vay
Bu nasıl bir dönüş? La girsene içeri.
Bu da bir Bu da bir başarı.
abi ya.
Allah Allah, girmiyor adam içeri.
Bari çikolata verin sonunda.
Bir şey diyeceğim,
Aa Circle geldi.
Ayakkabıyı veriyor mu vermiyor mu amına koyayım?
Circle. Circle geldi.
Kemal ben yoktum bu arada ya.
Ben de yoktum.
Ya baba vardınız, nasıl yoktunuz amına koyayım?
Yoktum.
Ya şu tribe girmeyin, iki saat al göstereyim. Enes diyor. Two Face.
Hı.
Hype.
Ben D N F oldum amına koyayım.
Eray varsın işte dört yüz bir. Al sen de sen de dört yüz kırk altı.
sikeyim, bir Ya. Bir iki yüzü göreyim en azından ya.
Sonuncu oğlum Jurox sonuncu D N F amına koyayım. Avel.
Aptal.
Amına
Aptal, aptal, mal.
Bak şimdi. Şimdi ne yapıyoruz?
Time'ı çıkmamış.
Shop ne lan? Ananı sikeyim.
Buradan top da alabiliriz. Ya dur şimdi buna da Allah aşkına para harcamayayım ya. Yok mu bende şu paradan yok mu ya? Bir tane alayım.
Stat mı tat alsana bir şey. Ne alabiliyorsun başka?
yüz yirmi beşe sekiz o. Aa, streamer skin diyor. He, bu A, hype diyor oğlum burada. Hype diye streamer mı var?
Vay anana.
Yok mu?
Sektöre bak. Adam Twitch'te çekiliş yapan adama çekiliş oyunu satıyor.
Yok mu hype diye streamer amına koyayım?
Sadece çekiliş zannediyorum.
Çekiliş oyunun da skin satıyor. Oyunu satmıyor.
Tabii.
İçeride skin satıyor bir de.
E içeride
Hype diye streamer yok ya. Radyocu var amına koyayım Hype diye.
Dur lan, kim kazanmıştı? Nereye gitti? Kanka öyle demiyorum. <laughs> Başka hayır hayır başka streamer mı var demek istedim yani.
Yok ya Kemal.
Jartek mi kazandı? Jartek'cim hayırlı uğurlu olsun. Ee, şöyle kazandığın ayakkabını da göstereyim sana. Ee, beş aylık abone miymiş? dört aylık kazandığın ayakkabı Lining'i Way of Wade sekiz oluyor.
Zıbabuy.
Güle güle kullan. bin altı yüz Y T L'lik bir ayakkabı olarak giriş yapacakmış. Ee,
Y T Y T L ne oğlum, T L T L.
Line.
bu Wade'in ayakkabısı değil mi?
evet.
Wade'i de gösterelim. Wade'i de bilmeyenler varsa. Ee, Wade'i de
Y T L diyor ya.
En sevdiğim basketbolcudur bu
gösterelim.
Evet.
arada.
Bu ayakkabıyı kazananlar da bir tane potada üçlük müşlük atıp video atsınlar da oradan da content çıksın.
Bunun adı Wade'dir bu arada.
Nasıl?
Çok fena, çok fena.
Müthiş bir adamdır ya.
Baba siz niye hala play yazıyorsunuz? Bitmedi mi ya?
Dur gelecek ya onlar ona şey totem hazırlıyor şu anda. <clears throat> Benim ses giderek gidiyor, yarrağı yedik bak.
Evet.
Şimdi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi iki ayakkabıyı öncelikle Sneakers T R'ye teşekkürümüzü ediyoruz. Bir yandan da bir şeyimize bakalım.
Başlar.
Şimdi sıra geldi Jordan Dior. Özel seri.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çekiliş. Heh, dur. Şimdi benim vereceğim ve Jirox'un vereceği ayakkabılara geçiş yapacağız. Burada şöyle yapacağız.
Hadi bakalım.
Burası bu arada yorumları hala alıyor. otuz iki bin dokuz yüz otuz beş yorum almış. Ee, devam ediyor yorum almaya.
Hala.
Hala. Ee, burada şöyle yapacağız aga. Siteyi sizi çağıracağım Discord'da abonelerimden. Sizi Discord'da çağıracağım. Diyeceğim ki hangi ayakkabıyı istiyorsunuz?
Sesi gidiyor ya.
Benim ses efsane.
Tamam lan duygulanma o kadar.
Bak. <clears throat> Yani gerçekten.
Kemal chat'e atıyorum. Siz de şunu veriyorsunuz. Attığımı aç.
Jirox gel LoL girek biz.
Aç attığımı çabuk.
<clears throat> Hatta şuna katılırken ben bir bir şeyler atıştırayım bir yandan.
Air May
Ee, bir yandan da ilacımı içeyim. Üçüncü map'imize geçelim.
Nike Mac iki bin on altı.
Ne ilacı lan, ölüyor mu amına koyayım?
Oğlum şey boğazım falan kötü ya.
Kanka dil altı hapını alacak amına koyayım.
Bir şey, bir şeyler atıştırıp ilaç içeyim.
He. İstiyorsan fitil al, götten iyi oluyor.
Siz, <clears throat> play yazın siz. Yo, onu aldım. Onu aldım zaten yayından önce.
Onu aldın mı? He.
O- onu keyfi alıyorum.
Sen- sen onun Müptelası, sen onun müptelası oldun bu arada. Fark etmedim.
Onu onu zaten key- keyfi alıyorum oğlum, keyfi.
Jirox gel hadi.
Bu Nike Back, Back to the Future bunu kim attı?
Şöyle katılın arkadaşlar.
Hakikaten ağır konuşacağım artık. Abi gerçek sanıyorlar bunları, biliyor musun? Adam dükkana bu var mı falan diyor.
Bir su falan-
<laughs> Gerçekten derken o ayakkabı gerçekte yok mu?
Var da yani Bakırköy'de alamazsın bunu.
otuz dört bin dolara düşmüş.
<clears throat> Bu ayakkabı tam zamanında çıkmadı mı böyle şey olarak?
Aynen. Tam iki bin on altıda gittikleri tarihte çıktı. Back to Future ikide.
Paranox fitil al lan, Paranox. Ucu güzel.
Allah Allah.
Jirox onun müptelası oldu.
Ucu- Ucu iyi mi onun ucu?
Ucu çok.
Peki bilmediğim için, öğrenmek için soruyorum. Burada bazen arkadaşlar mesela...
Burada götten yiyen var mı diye. <laughs> Bilmediğim için merak ediyorum. Bu sektörü de merak ediyorum.
Abi bu sektörde ben götten yiyorum bu arada. Yani.
<laughs> Eray var hocam olursa. <laughs> Bu nasıl bir sponsorluğu yani Allah be. Ne istiyorsunuz ayakkabı, gelin yazalım sizin hesaba da. <laughs> Çıldıracağım ya.
Yarın
Götten yiyenleri de es geçmedik arkadaşlar.
Nasıl bakacaksın?
Bro neyi soracaktın? Kaçırdım.
Burada <laughs> yani çok önemsiz oldu bu şeyden sonra, o sorudan sonra da.